Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, bu resmi sizin için yaptım. Siz bize ışık oldunuz. Anne şefkatini esirgemediniz. Okulda annemiz oldunuz. Sizi çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Canım öğretmenim, siz bizim okulda annemiz oldunuz. Her şeyimizle ilgilendiniz. Sizi çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Hayatıma değer katan canım öğretmenim. Anneler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Siz bizim hayattaki ikinci annemizsiniz. İyi ki varsınız.
Gül kokun ve sıcacık tebessümünle iyi ki benim öğretmenimsin. Anneler gününüz kutlu olsun canım öğretmenim.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Öğretmenim, sizi çok özledim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Okuldayken annemin eksikliğini hiç hissetmiyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Merhaba canım öğretmenim. Sizi çok seviyor, anneler gününüzü kutluyorum.
Anneler gününüz kutlu olsun canım öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, anneler gününüz kutlu olsun.
Emekleriniz için çok teşekkürler canım öğretmenim. Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Değerli öğretmenim, bize verdiğiniz tüm emekler için teşekkürler. Ne mutluyuz ki bizim öğretmenimiz oldunuz. Fedakarlığınız, sevginiz, saygınız ile bize birçok şey öğrettiniz. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Sizi çok seviyoruz.
Anneler Gününüz kutlu olsun öğretmenim. Beni annem gibi baktınız, çok sevdiniz, özen gösterdiniz, beni öğrettiniz, yapmayı, okumayı öğrettiniz. Sizi çok özledim, sizi seviyorum. İnşallah bu kötü günler geçer, sizi görebilirim.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Siz benim ikinci annemsiniz. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Siz bizim ikinci annemiz gibisiniz. Anneler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili öğretmenim, Anneler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Sizin için dans edeceğim.
Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other.